Dava Risaletin davasıdır. Dava Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin davasıdır. Bu davada bedel ödemek vardır. Bedel. Hepsi bir bedel ödemiş. Bütün Allah'ın razı olduğu insanlar bir bedel ödemiş. Hicret etmişler. Medine'den İstanbul'a, daha nerelere nerelere hicret etmişler. Biz televizyonlu odadan televizyonsuz odaya hicret edemiyoruz bugün. Bu zaman diliminde Hazreti Musab olmayı istiyorsak, Musab olmak demek Müslüman olmak demek aslında. İslam'a hizmet etmek demek aslında. Feda etmeyi öğrenmemiz gerekiyor. Çünkü Musab bin Ümeyr her şeyini feda etti Tekin abi. Bütün malını hiç gözünü kırpmadan bıraktı Mekke'de. Bütün servetini Mekke'de bıraktı. Medine'de canını bıraktı. Her şeyini feda etti. Biz de bu zamanın Mus'abları olmak istiyorsak, Allah ve Resulünün davası adına bu dine hizmet etmek istiyorsak Saim abi, evvela feda etmeyi öğrenmemiz gerekiyor. Sürekli verebilmeyi öğrenmemiz gerekiyor. Gözden çıkarmayı ve kurban olmayı. Kurban demek sadece senenin belli bir vaktinde hayvanı yatırıp kesmek değildir abi. O insanlar hayatlarını kurban ettiler. Hayatlarını feda ettiler. Biz neyi kurban ediyoruz? Biz gençliğimizi kime kurban ediyoruz? Biz ömrümüzü neye kurban ediyoruz? Yarın soracaklar, gençliğini nerede harcadın diye. Ömrünü nerede tükettin? Kime niçin kurban oldun diye soracaklar hepimize. Bu dönemin Mus'abı olmak istiyorsak, bu dönemde efendiler efendisinin davasına hizmet etmek istiyorsak, bu dönemde yaşayıp da cenneti arzulamak, cenneti istiyorsak abi, yaşantımız tebliğ etmiyorsak, bize bakan İslam'ı bize görmüyorsa, imanın tadını senden alamıyorsa nasıl başkalarını diriltebiliriz? Nasıl o canlarından, mallarından, yarinden, vatanından, öz topraklarından ayrı kalan insanların talip olduğu cennete nasıl talip olacağız abi? Biz bugün o cennete talip olabilmek için kendi canımızdan, kendi nefsimizden, kendi hayatımızdan neyi ortaya koyabildik? Aynı cennete talibiz. Adamlar kızgın çöllerde kilolarca ağırlıktaki taşların altında ezilmişler. Aziz kardeşlerim, Bu dava Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin davası dedik. Bu davanın karşılığını burada beklemek, toprağa tohum ektikten sonra o tohumu görmek bu dünya için geçerli olan bir şey değildir bakın. Karşılığını burada beklemeden toprağa tohum ekme sorumluluğumuz var. Sevdiğini iddia eden kimselerin kefareti olarak kılıçlar altında doğranmak var bu davada. Hepsi doğranmış mı? Hepsi doğranmış. Kimisi başını feda etmiş, kimisi kolunu feda etmiş, kimisi bütün bedenini, bütün canını feda etmiş. Allah bizlere de bir şeyleri feda edebilmeyi nasip eylesin. Biz bugün yanlış anlaşılmasın, gidin kolunuzu bacağınızı feda edin demiyoruz, demeyiz. Biz bugün kendi adımıza, kendi hayatımızdan, yaşantımızdan o 24 saatlik yaşam biçimi var ya, saat biçimi. Biz ancak zaten onlardan feda edebiliriz. Edebilirsek biz sadece onu anlatıyoruz. Biz o 24 saatten bir saatini feda etmenizi istiyoruz. Feda etmemizi istiyorlar. O bir saatlik feda ile Turgay abi, ahirette bütün saatler bizim olacak. 50 sene, 60 sene bir ömürde günde bir saatini Allah'a ayırıyorsun. Öbür tarafta bütün saatler senin oluyor. Sonsuz. Sonsuz saatler seni bekliyor abi. İşte Mus'ab bin Ümeyr budur. Zamanın Mus'abı olmak senin elinde, benim elimde, bizim elimizde. Bu zamanın Mus'abları olabilmeyi Rabbim bize nasip eylesin. Onların İslam davasına hizmet ettiği gibi bize de hizmet edebilmeyi nasip eylesin. İnsanların her birini kavli leyinle, yumuşak söz ile kucaklayabilmeyi Rabbim bize nasip eylesin. Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin şefaatine bizleri nasip eylesin.